İnsan sağlığıyla acımasızca oynayan sahtekarlar bu defa kırmızı ete, kıymaya göz dikti. Hilenin adı tavuk taşlığı, yani sindirim organı. Düzenbazlar taşlığı kıyma makinesinden geçirerek kıymaymış gibi tezgaha koyuyor. Müşteri de geldi oyunu anlamadan satın alıyor. Çünkü hileli olanı gerçek etten ayırmak hakikaten çok güç. Gıda sahtekarlarının amacı elbette ki aradaki fiyat farkını cebe indirmek. Arkadaşlarımız Samed ÖZTAYLAN ve Okan YALÇINKAYA işte bu işin peşine düştü. Akıl almaz o oyunu görüntüledi.
Görüyor musunuz?
Tamamen tavuk taşlı. Bu ise kıyma. Bunu kaç kişi fark edebilir? Kaç kişi anlayabilir?
Farkı zor mu ayırt ettiniz ilk bakışta?
Evet.
Bir tarafta %100 dana kıyması, diğer tarafta tavuğun sindirim organı. Düzenbazlar kıyma makinesinden taşlığı geçiriyor ve dana kıyma diye tezgaha koyuyor.
Bizde 115 lira kıyma. Tavuk taşlığın kilosu 23 lira. 5 kat fark var.
İşte bu fiyat farkını cebe indirmek isteyenler halkın sağlığıyla oynuyor. Üstelik uzmanları dışında bu hileyi anlamak da hayli zor.
Bak bu morarmış rengi.
Az yağlı dana kıyma göründüğünüz gibi ele yapışmaz. Şimdi tavuk taşlığını çekiyor. Makine bile ne çekmekte zorlandı. Her tarafı yapış yapış.
Bir elimde dana kıyma, diğer elimde ise tavuk taşlığının kıyma hali bulunuyor. İlk bakışta fark çok ayırt edilemeyecek şekilde ancak dokununca daha da belli oluyor. Çünkü dana kıyma bildiğimiz gibi bırakınca elden düşüyor ve rengi daha canlı. Tavuk taşlığı ise ele yapışıyor, daha sıvımsı halde.
Ha, bu sade kıymadır. Bu taşlıktır. Bunu da bilmiyorum ne olduğunu.
Bunlardan hangisi orijinal kıyma?
Dana kıyması bu.
Hangisi tavuk taşlığı?
Bilemeyeceğim ya, ayıramıyorum ki.
Orijinal diye gösterdiğiniz karışımdı.
Öyle mi?
Karışım dediğinizde orijinal dana kıymasıydı.
Hepsini test edeyim o zaman.
Hilebazlar bu farkı azaltmak için daha farklı yöntemlere başvuruyorlar. Hem dana kıymasını hem de taşlığı bir arada kıyma makinesinden geçiriyorlar ve ortaya bu daha da canlı renkte olan et çıkıyor.
Sanki bu gerçek. Taşlık mı?
Farkı çok anlayamadınız değil mi ilk bakışta?
Anlayamadım.
İlk gösterdiğiniz orijinal dediğiniz aslında karışımdı. Ortadaki taşlık, bu da gerçek kıyma.
Ha, gerçek.
Efendim börekçiler. Bugün 35-40 liraya da börekçi kıyma alıyor. Bunlar çoğu kullanıyor.
Size şunu itiraf etmek zorundayım. Üçünü de bilemediniz.
Bilemedim mi?
Bilemediniz. Orijinal olan buydu. Ortadaki tavuk taşlığı, en soldaki karışım.
Zaten ben doğduğumdan beri bir şey bilemiyorum ki.
Ya estağfurullah. Taşlıktan dana kıymayla yetinmeyip daha büyük hileler yapanlar da var.
Diyelim 15 kilo kıyma çekeceğiz. 5 kilo bundan, 3 kilo kavram yağ, 2-3 kilo da dana şişi. 1 kilo kadar da tavuk bonfile koyduğun çift çektiğin zaman billur gibi kıyma dökülür. Kimse anlayamaz.
Farkı ilk bakışta anlayabiliyor musunuz peki?
Yok, anlayamıyorsun işte.
Zor değil mi?
Çok zor.
Benim bir kasabım var, anca ondan alıyorum.
Görüyor musunuz?
Sık.